Arkadaşlar selamlar. Bugün borsada kazanmanın 5 altın kuralından bahsedeceğim. Kazançlarınızın kayıplarınızdan fazla olmasını istiyorsanız bu 5 kuralı kesinlikle uygulamalısınız. Kurallı, planlı ve sistematik bir şekilde trade etmezseniz eğer kumarbaza dönüşürsünüz. Bir kazanırsınız, iki kazanırsınız, üçüncüde kaybedersiniz tüm paranızı. Sonrasında da donsuz kalırsınız. <laughs> Donsuz kalmamak için, tüm paranızı kaybetmemek için bu 5 kurala kesinlikle uymalısınız ve bu videoyu kesinlikle sonuna kadar izlemelisiniz arkadaşlar. Yani hatta bu videoyu bir kere izlemeyin, anlamadıysanız 3-4 kere izleyin, iyice kavrayın, iyice kavramak gerekiyor. Çünkü yani çok basit şeylerle ne kadar mükemmel şeyler, ne kadar büyük kazanç oranlarına ulaşabileceğini anlatacağım. Ben bir trend takipçisiyim, yani trend trader'ıyım arkadaşlar. Market nereye gidiyorsa ben o yönlü işlem açıyorum. Şu şekilde Bitcoin'deki şu anki durumdan örnek vermek gerekirse bakın Bitcoin'de sadece bir çizgi çektik arkadaşlar. Bir tane düşen trend çektik. Bu düşen trendde aldığımız işlemlere bakacağız. Trendin oluştuğu yer tam olarak burası. Burada ilk temas var, ikinci temas var, üçüncü, dördüncü ve beşinci temas var. Tek çizgiye bakarak arkadaşlar çok güzel paralar kazanacağız şimdi birlikte. Trendin ne olduğunu bilmeyen takipçilerimiz varsa da bunlarla ilgili detaylı bir şekilde video çekeceğim arkadaşlar. Merak etmeyin, trend marketin düştüğünü mü yükseldiğini mi gösteren yatay çizgi. Aslında bu kadar basit. Şu şekilde burada birinci temas, ikinci temas, üçüncü temas. 3 kere çarptığında trend güçlü bir trend olmuş olur arkadaşlar. Yani üçüncü kere çarptığında gerçek bir trend diyebiliriz. Üçüncü temasta işleme girdik. Bakın çarpmış arkadaşlar, bunu tek bir çizgi çektik ve çarpmış. Üçüncüde shortladın, yani düşüş yönlü işleme girdin çünkü market düşüyor. Trend düşüş yönlü, ayıdayız arkadaşlar. Bize trend bunu söylüyor. Burada işleme girdik. Burada çok büyük bir düşüş yok. Market yükselmeye başladığında kapattık işlemi. %10'luk bir işlem var. Burada tek çizgi çekerek %10 aldık. Tabii ki kaldıraçlı işlemlerde işleme girdiğiniz için kaldıracı yüksek tutabilirsiniz. Daha büyük paralar, daha büyük yüzdelik dilimler kazanabilirsiniz. Sonrasında dördüncü temas geldi burada. Burada işleme girdin. Şurada tam olarak girdin işleme, %2, %3 stop attın. Aşağı doğru attın. Kar oranı aşağı doğru attın. Bakın stopun %2, kar oranının %3. Yani hemen hemen 10 kere 12 kere işleme girsen, bir kere kazansan 12 kere kaybetsen hemen hemen fixleniyor arkadaşlar. Yani tam olarak aynı seviyeye geliyor. Kar da olmuyor, zarar da olmuyor. 12'ye 1. Yani bir kere kazansan 12 kere kaybetsen yine başladığın yere dönüyorsun. O yüzden de trendten işleme girmek harika bir şey diyebilirim. Ortadan işleme bu yüzden kesinlikle girilmez. Bir yere çarpma gerekiyor. Stopu koyabilecek güvenli bir yer olması gerekiyor arkadaşlar. Bakın burada da %30 kazandık. Sonrasında burada bir 5. temas, tekrardan girdin işleme, yakaladın. Trendi yakaladın. Bekliyorsun. Oh dedin, %30 güzel kazandık, tekrardan kazanalım diye trendi bekliyorsun. Tek çizgi çektin. Başka hiçbir şey yapmadın. Para kazanmak ne kadar kolaymış diye bekliyorsun. 5. temas geldi. 5. temas geldiğinde şu şekilde girdin işleme, burada tam olarak şu seviyelerden girdin. Tekrardan attın stopu.
%1, %2 attın. Hiç fark etmez. Burada girdin işleme. Burada büyük bir mum geldi. Sen düşüş yönlü işleme girdiğin için mutlu oldun. %7'lik çok büyük bir mum geldi. Oh dedin, düşüyoruz herhalde. Çok kötü düşüyoruz herhalde. Burada bir patlatmak için tekrardan düşen trende geldi arkadaşlar. Bakın ama sen stopunu şuralara bir yere attığın için, yani bu seviyelere attığın için patlamadın. Tam olarak düşüş trendi denendi. Tekrardan şöyle bir düşüşle karşılaştık. Bakın tek bir çizgi çektik arkadaşlar. %30 orada aldık, %10 orada aldık, %43 de burada aldık. Yani %90, %80 ediyor yanlış hesaplamadıysam. Sadece tek çizgi çekerek. O yüzden trendin önemini kesinlikle kavramanız gerekiyor. Trendin aksine asla işlem açılmaz. Canlı yayınlarda ve videolarda trend diyorum arkadaşlar sürekli. Bakın trend olmadığı sürece, trend yükselene dönmediği sürece bir yükseliş beklemek hata olur. Burada kısa vadede bir yükseliş trendimiz var ama asıl trendimiz düşen trend olduğu için bu trendin artık kırılması gerekiyor. Bu trend kırıldığında yükseliş yönlü işleme girilebilir. Bundan bahsediyordum. İkinci kuralımız retest arkadaşlar. Bu trendle birazcık bağlantılı. Retest mantığını da anlatmak gerekirse şu şekilde trende retest veriyor. Şu şekilde bir retest bulalım arkadaşlar. Bir pariteye bakıp bir retest bulalım. Şu şekilde GMT'de çok güzel bir görüntü var. Onu göstermek istiyorum size. Trendle ilgili çok güzel bir görüntü var arkadaşlar. Onu birazdan bir bakacağız. Retest mantığına vardıktan sonra şu şekilde bir trend çekelim. Arkadaşlar bakın burada çok güzel bir retest mantığı var. Burada GMT ATH seviyesine ulaşmış. Şurayı görmeyelim. GMT ATH seviyesine ulaşmış. Buradan biz çizgimizi çekiyoruz. Tepeye koyuyoruz. Düşen trendimizi tepeye koyuyoruz. Bakın burada 3. temasta kırılmış. 3. temasta kırıldıktan sonra burada yüklü hacim olmadığı için, yani biz korkuyoruz burada alsak mı satsak mı karar veremiyoruz. Yükseliş trendi kırıldı. Keşke alsaydık diye düşünüyoruz ama fırsat kaçmadı. Burada retest arkadaşlar bakın kırdığı trendi, kırdığı düşen trendi reteste geliyor. Yani burada alıcı miktar azaldığı için tekrardan aşağı doğru trendi reteste geliyor. Sen buradan vuruyorsun. Long'u vuruyorsun burada. Giriyorsun işleme, sonrasında da bekliyorsun artık nereye giderse yani. Bakalım şu şekilde burada %87 gitmiş. Aldım burada tam olarak şurada girdin, attın stopunu buraya, patlamış mısın? Hiçbir şekilde patlamamışsın. Reteste girdin işleme. Retest bu yüzden önemli arkadaşlar. GMT'deki güzel görüntüyü göstermek gerekirse bakın. GMT vadeli işlemlerde listelendiği zaman arkadaşlar burası trendin oluştuğu yer. İlk temas, ikinci temas, üçüncü temas. Üçüncü temasta aşağı doğru kırmış. Aşağı doğru kırdığında bakın burada retest vermiş. Yükseliş trendine retest vermiş. Burada da retest mantığı varmış. Retest'te short'a girdin. Market yükselmeye başladığı zaman short'u kapattın. Aa dedin, yükseliş trendi mi kırılacak? Burada yani küçük bir karla çıktın. Sonrasında market hacimli bir şekilde bakın çok büyük hacim mumları var arkadaşlar. Çok büyük barlar yakılıyor. Burada yükseliş trendini kırdı. Ne dedik? Yükseliş trendinin üstünü atarsa gir işleme. Yükseliş trendinin üstünü attı. Burada çok büyük bir patlama yaşamış. Bakın arkadaşlar yükseliş trendinde işleme girdiğinizi varsayalım. Şu şekilde bunu bir kenara çekelim.
%236'lık bir yükseliş kazanmışsınız. Hacim bu yüzden çok önemli. Bir sonraki konumuz hacim olduğu için hacimin öneminden de bahsedeceğim zaten. Retest mantığı da bu şekilde. Retest'ten tekrardan bir örnek göstermek gerekirse arkadaşlar şu şekilde bir bakalım. Retest paritede bir retest bulabileceğiz mi? Bitcoin'e bir bakalım arkadaşlar. Şu şekilde bir retest mantığı arayalım. Şurada bir retest olabilir. Şuraya bir bakalım arkadaşlar. Burada bir yükseliş trendimiz var. Yükseliş trendimiz kırıldıktan sonra arkadaşlar bakın burada yükseliş trendimiz kırıldıktan sonra bir retest gelmiş. Tekrardan burada yükseliş trendinin üstüne oturmuş. Sonrasında aşağı doğru vurmuşlar. Çok doğru bir tabii ki de retest değil arkadaşlar bu ama grafikte gördüğüm zaman retesti göstereceğim. İkinci konumuz hacim. Arkadaşlar bakın fiyatı sağlayan tek şey hacimdir. Yani alıcılar ve satıcılardır. Her şey hacimdir. Alıcı yoksa marketin durumunun, coin'in durumunun ne kadar iyi olduğunun hiçbir önemi yok. Alıcı yok. Kimse almıyor. Nasıl yükselsin? Yani para nasıl girsin? Kazanacağınız para nasıl girsin arkadaşlar markete? Bu şekilde düşünmek gerekiyor. O yüzden hacimli kırılımlar çok önemli. Tekrardan GMT coin'e dönmek gerekirse GMT'de burada inanılmaz bir görüntü var. O yüzden arkadaşlar önceden bu coin'e baktım ve çizdim. GMT'de az önce anlattığım olay. Bakın burada hacim yavaş yavaş inanılmaz derecede artmaya başlamış arkadaşlar. Burada kafasını iyice kaldırmış. Ben gidiyorum diyor. Coin ben gidiyorum diyor. Yükseliş trendini çok hacimli bir şekilde kırmış. Yani biz burada bir retest bekleyebilirdik. Yükseliş trendini kırsın. Gelsin tekrardan kırdığı yükseliş trendini denesin. Biz burada işleme gireriz. Stop'u da alta atarız. Risksiz işlem olur. Çok büyük kazanç oranımız da olur. Kayıp oranımız da küçük olur. Yani bunu düşünerek arkadaşlar işleme girebilirsiniz tabii ki. Bu çok mantıklı. Ama bazı olaylarda, bazı durumlarda böyle olmuyor. Çünkü hacimli kırılımlarda coin'i direkt yukarı vuruyorlar. Çünkü hacim var. Alıcı çok fazla arkadaşlar. Adam yükseliş trendinin kırıldığını görüyor. Direkt atlıyor coin'e. Herkes alıyor zaten. Bakın burada yükseliş trendinden gireceksin işleme. Şu şekilde az önce göstermiştim zaten ama tekrardan bir bakalım. %244'lük bir yükseliş. Yani yüzdelik diliminin önemi yok arkadaşlar. Ne kadar kazandığının önemi var ve ne kadar kaybettiğinin önemi var. O yüzden hacim inanılmaz önemli bir unsur arkadaşlar. Denge işlem hacminde ve RSI'de de aynı şekilde indikatör videoları da çekeceğim zaten yakın zamanda, merak etmeyin. Hacimli kırılımlar önemli arkadaşlar. O yüzden de hacime kesinlikle dikkat edilmesi gerekiyor. Bakın burada şu şekilde baktığımız zaman düşen trendde değiş var, temas var. Yavaş yavaş kırmızılar artmaya başlamış, hacim artmaya başlamış. Zaten sen fiyattaki hacim mumundan anlıyorsun. Burada Bitcoin %10'luk bir çok büyük bir mum bırakmış. Yani Bitcoin %10'luk mum bıraktığında devamı gelir arkadaşlar. Değil mi? Bunu hemen hemen herkes bilir. Çok büyük düşüş yaşamaya başlamıştır. Neden? Hacim yüzünden. Herkes short yönlü işleme giriyor. Yani insanlar burada işleme giriyor. Kimisi patlıyor, kimisi çıkıyor, kimisi kazanıyor, kimisi kaybediyor. Hiç fark etmez ama sen burada işleme girdin. Senin kafan rahat çünkü sen trendin üstüne attığın stopunu %1, %2 attığın stopunu zaten şu anda buralara geldiğinde çok güzel kazançların var. Bekliyorsun.
Dip seviyesine kadar, yükseliş seviyelerine kadar bekliyorsun. İşlemi kapatmıyorsun veya kar alıyorsun buralarda, hiç fark etmez. Sadece tek çizgi çekerek ve hacime bakarak devam ediyorsun. Yani buralarda böyle büyük hacimlerde arkadaşlar pozisyonlarınızın miktarını arttırabilirsiniz. Yani burada bakın şöyle bir mum görünce pozisyonlarınızın miktarını arttırabilirsiniz. Çünkü pozisyona güveniniz gelir ve pozisyonun yürüyeceğine kesinlikle emin olursunuz. Bu şekilde kademeli olarak pozisyon büyüklüğü de arttırabilir tabii ki onlar ilerleyen dönemlerde. İlk bu şekilde trade edin zaten. İlerleyen zamanlarda onu da yaparsınız pozisyonlarınıza güvendiğiniz zaman. Üçüncü kuralımız stop arkadaşlar. Bakın stop kesinlikle kullanılması gereken bir şey. Stopsuz işlemlere girerseniz, stopsuz trade ederseniz patlarsınız arkadaşlar. Yani bir kazanırsınız, iki kazanırsınız, üçüncü de patlarsınız. O yüzden bu 5 kuralın hepsi uygulanması gerekiyor. O yüzden videoyu sonuna kadar izlemeniz gerektiğinden bahsettim. Yani birini uygulamazsanız diğer dördünü uygularsanız yine de kaybedersiniz. Bunlar uygulanması gereken kurallar. Stop nedir? Stop arkadaşlar zarar kesme. Yani kaybettin, yanıldın, para kaybediyorsun, zararı durdurma. Çok büyük paralar kaybetmeme. Bir işleme girdin. Şu şekilde trendten işleme girdin. Şu şekilde bir bakalım arkadaşlar, az önce gösterdiğim gibi. Trende deyince işleme gireceksin. Bekleyeceksin. Aşağı doğru düşmesini bekleyeceksin. Nereye stop koyacaksın? Yani bu işleme girdin de stopsuz bu işleme nasıl giriyorsun? Patlarsın. Yukarı vursalar tüm paranı kaybedeceksin. Tamam trend var da bu trend kırılmaz mı yani? İmkansız mı? Hayır tabii ki de arkadaşlar. Trend kırılabilir. Sen riskini koruyacaksın. Atacaksın trendin üstüne. Stop %1, %2 zaten kazanç oranın güzel. Aşağı doğru vurursa güzel paralar kazanırsın. Stopunu %2, %3 koyacaksın yukarı ve bekleyeceksin. Burada da aynı şekilde, burada da aynı şekilde, burada da aynı şekilde. Yükseliş trendine bakalım arkadaşlar, düşen trendini silip. Burada da aynı şekilde bakın kaç kere yükseliş trendine temas etmiş. Long yönlü işlem baktığımız zaman girdim burada işlemi, atacaksın stopunu şuraya %1.48, kazanç oranın yüzde kaç? %16. Stopsuz uyursanız donsuz <laughs> kalkarsınız arkadaşlar. Bakın bunun şakası yok. Gerçek bu. Yani şakayı bir kenara bırakmak gerekirse bir şey olmaz, stop koymayayım zaten bilgisayar başındayım bile düşünmemeniz, bir şey olmayayım zaten bilgisayar başındayım, telefon başındayım diye düşünmemeniz gerekiyor. Bir anda %20 aşağı atarlar. Ne yapacağınızı şaşırırsınız. Gerçekten yani çok büyük paralar kaybedersiniz. 3 saniyede fakir olabilirsiniz. Fakir olmamak için, çulsuz kalmamak için stopsuz bilgisayar başından ayrılmayın. Su içmeye bile gitmeyin arkadaşlar. Bakın şaka yapmıyorum. Su içmeye bile gitmeyin. Yani çok kötü şeyler başıma geldi. Stop koyduğum halde stopun çalışmadığı durumlar oldu. Stopsuz işleme ne olursa olsun girilmez arkadaşlar. Ortadan işleme de bu yüzden girilmez. Ortadan işleme girdin. Yani buradan işleme girdin. Şuradan işleme girdin arkadaşlar. Bakın bir trend yok, bir şey yok, destek yok, direnç yok.
Long yönlü işleme girdin veya short yönlü işleme girdin. Sen girdin short yönlü işleme, market yükseliyor. Dursam mı çıksam mı, stopu nereye koysam diye market gitti zaten. Veya tam tersi, sen buradan yükseliş yönlü girdin, patladıktan sonra aa dedim ben patladım, bari yükseliş yönlü işleme gireyim de para kazanayım diye düşündün. Market tam olarak senin girdiğin yerden düşebilir. Sen stopu buradan girsen şuraya atsan, yani çok küçük para kaybetmiştin, %1, %2 kaybetmiştin. Market ondan sonra nereye gidiyorsa gitsin. Ortadan işleme bu yüzden girilmez. Çünkü stop yerini ayarlayamayacağın için, doğru düzgün stop koyamayacağın için trendten, destekten veya dirençten işleme giriliyor arkadaşlar kesinlikle. Trend bu yüzden inanılmaz önemli bir şey. Şu yükseliş trendinden tekrardan örneklendirmek gerekirse arkadaşlar, bakın burada işleme girdiğinizi varsayalım. Burada dedin ki yükseliş trendine gelecek, short gireyim, yükseldi. Aa dedim ben yanıldım, patladım, bari dedin yükseliş yönlü işleme gireyim de kaybettiğim parayı çıkarayım diye düşündün. Düştü. Ya ama sen beklesen, yükseliş trendine değdiğinde işleme girsen, yükseliş trendine değdiğinde yükseliş yönlü işleme girsen zaten para kazanmıştın. Hiç zarar yazmadan çok güzel paralar kazanmıştın. Hiç stres olmadın. Arkadaşlar bakın, ortadan işleme girerseniz stres olursunuz. Ne yapacağınızı şaşırırsınız. Bildiğinizde unutursunuz. Kazanacağınız parayı da kazanamazsınız. O yüzden ortadan işleme kesinlikle girmeyin. Trende çarptığında alın, trende çarptığında satın. Bunun haricinde işleme girmeyin. En kolay ve en kazanç sağlayan işlem türü trendtir arkadaşlar. Yani bu kanıtlanmış bir şey. Ben de bunu kanıtladım. Tüm traderlar da aynı şekilde bunu kanıtladı zaten. Donsuz uyanmak istemiyorsanız ortada işleme kesinlikle girmeyin. Son konumuz arkadaşlar. 5. kuralımız intikam trade'i. Birçok insan paralarının tamamını ne kadar iyi trader olsa da bu yüzden kaybetti. Bakiyelerini sıfırladı arkadaşlar. Yani tanıdığım insanlar da var. Çok büyük paralar kaybeden insanlar da var. Kesinlikle atlanmaması gereken bir diğer kural. Arkadaşlar trendten işlem almak bu kadar kolay. Evet, çok güzel. Anlattığım şeyler çok kolay. Arkadaşlar evet, trendten işlem almak çok kolay, çok basit, çok güzel paralar kazandık tek çizgi çekerek ama bazen patlıyorsun. Yani patlıyorsun bazen. Elinden de bir şey gelmiyor. Seni patlatıyorlar. Hiçbir şey yapamıyorsun. Kazanacağın yerde kaybediyorsun. Stop oluyorsun. Stop olmak zorundasın çünkü her zaman kazanamazsın. %100 kazanç oranına ulaşsan zaten total market cap'teki şu an 904 milyar dolar senin cebinde olurdu. Yani bu da imkansız bir şey olduğu için en iyi traderlar bile kaybettiği için bazen kaybetmek zorundasın. Adamlar patlatmak zorunda. Markette likidite de sağlanmaz, para sağlanmaz yoksa. Bakın bir yükseliş trendi çektik. İkinci temas, üçüncü temasta aldık. Çok güzel paralar kazandık. Düşmeye başladığında, yavaş yavaş düşmeye başladığında sattık. Tekrardan yükseliş trendini bekliyoruz. Yükseliş trendi o çok güzel paralar kazandırıyor bize. Mükemmel, harika. Tekrardan yükseliş trendine bakalım şu şekilde. Buradan aldık arkadaşlar.
Bakın buradan aldık. Buraya da attık stopumuzu. Şuraya bir yere attık stopumuzu, patladık. %1.31 stop koyduk, patladık. Yani burada aslında patlamazsınız da stopunuzu %2, %3'e koyun arkadaşlar. Bu kadar yakın stop koymayın 4 saatlik chartta. %2'ye atmadığınızı %1.31'e attığınızı varsayalım ve patladınız. Sonrasında sinir oldunuz. Tekrardan kaybettiğiniz parayı kazanmak istediğiniz arkadaşlar bakın. Saçma sapan bir yerde işleme girdiniz. Ortadan işleme girdiniz. Tekrardan yükseliş yönlü işleme girdiğinizde düşmeye başladı. Yine kaybettiniz. Sonrasında bari dediniz ben short yönlü işlem açayım dediniz. Burada yükseldi. Şuradaki mum arkadaşlar bakın. Fitil olan mum var ya, burada çok güzel bir patlatma mumu var. Yani şu anlattığımı yaşayan burada çok fazla insan olduğu için böyle bir fitil bıraktırmışlar. Siz dediniz düşüş yönlü işlem açayım bari, tekrardan trendi deneyecek. Trende kadar düşüş yönlü işlem açayım, short yönlü işleme gireyim. Sonrasında trende çarptığında yükseliş yönlü işleme tekrardan girerim diye düşündünüz. Siz patlattı, sonra düştü. Sonrasında arkadaşlar siz zaten moraliniz bozulur. Belki bakiye sıfırlanmış bile olabilir. Bilemiyorum artık. Sıfırlanmaz, %2 %3 stop koyarsınız gerçi tabii ki ama yani gerek yok arkadaşlar. Bakın burada yükseliş trendini altına sarktığında patladınız mı? Tekrardan yükseliş trendini bekle. Sonrasında gir işleme yavaş yavaş şurada bakın arkadaşlar küçük bir yükseliş var. Düşmeye başladığında mumlar hacimsizleşmeye başladığında çok büyük fitiller var arkadaşlar burada. Ortası bomboş. Ortası boş olan mum diyor ki ben kırmızıysam diyor yükseleceğim, yeşilsem düşeceğim diyor. Yani bakın arkadaşlar burada zaten trendin altına sarkmış. Trendin altına sarktıktan sonra da mükemmel bir retest vermiş bize. Küçük bir yükseliş trendi, buradaki yükseliş trendi çok fazla imkan sundu bize. Kaç günlük bir yükseliş trendi bu? Ona bir bakalım arkadaşlar. Bu yükseliş trendi tam olarak 22 günlük bir yükseliş trendi. 22 günde bize 5-6 tane işlem sunmuş. 5-6 işlemde %100'den fazla kazanmıştık arkadaşlar. Şu şekilde yükseliş trendi kırıldıktan sonra bakın retest arkadaşlar. Burada çok güzel bir retest var. Vermiş retest, attın stopunu buraya değil mi? O kadar patladım bari retestle işleme gireyim güzel paralar kazanayım diye düşündün. Attın stopu buraya, yakın stop attın ki patlarsam çok büyük paralar kaybetmeyeyim diye düşündün. Zaten çok büyük paralar kaybettim. Hata yaparak intikam trade atarak kaybettiklerimi tekrardan kazanmak istiyorum. O yüzden stopumu %1.09'a koyuyorum. %2'ye 3'e koyabilecek lüksüm yok diye düşünüyorsun. Parite inanılmaz derecede düşmüş. Sen stopunu %0.9'a koyduğun için %2'ye 3'e koymadığın için patladın. Yani neden oraya koymadın? İntikam trade attığın için, buralarda patladığın için, buralarda boşu boşuna işleme girip zarar ettiğin için burada stopunu %2'ye %3'e koyamadın. Çünkü lüksün yoktu. Para kaybetme lüksün yoktu. Para zaten kaybetmiştin. Kazanmak zorundaydın. Kazanmak zorunda olduğun için Yakına koydun stopu ama sen patladıktan sonra ne hikmetse parite aşağı doğru gitmiş. Hem de inanılmaz derecede aşağı doğru gitmiş arkadaşlar. Yani böyle bir görüntüyle karşı karşıyayız. Tam olarak bu yükseliş trendi kırıldıktan sonra, seni patlattıktan sonra intikam trade attığın için sen tam olarak burada işleme girdin ve hiçbir şekilde para kazanamadın. Sonrasında tabii ki işleme girmiş olabilirsin ama intikam trade attığın için şu şekilde %61'lik bir düşüşü kaçırdın. Sadece %1'lik stop mesafesi yüzünden, yani %1 yukarıya koysaydın hiçbir şekilde patlamayacaktın. Kaldıracın önemi yok. %60 kazanmıştın. Düşüş yönlü işlemde %60 kazanmıştın. Mükemmel bir kazanç oranı bu arkadaşlar. Ama yaptığın hata yüzünden kazanamadın. Bakın burada işleme girdiğin için kazanamadın. Stop yüzünden, intikam trade yüzünden ve trende sadık kalmaman yüzünden buradaki işlemi tamamıyla kaçırdın. Yükseliş trendini kaçırdın mı? Bekleyeceksin. Tekrardan yükseliş trendine gelmesini bekleyeceksin veya stop mu oldun? Buralarda işleme girmeyeceksin kesin yükselecek diye. Tekrardan gelmesini bekleyeceksin veya çok güveniyorsan bir kere deneyebilirsin. Ama sen tekrardan patlarsan bari düşüyor ben düşüş yönlü işlem açayım diye düşünürsen sonra seni tekrardan patlatırlar. Sen iyice sinirlenirsin. Tekrardan da patlarsın. Eğer patladıysanız arkadaşlar 2-3 kere 4 kere patladıysanız bir günde stop olduysanız kaybettiyseniz ekranın başından uzaklaşın. Yani bir süre trade etmeyin, bir süre borsaya bakmayın, bir süre grafiklere ara verin. Bir kendinize gelin, çıkın, bir hava alın, başka şeyler yapın, mutlu olduğunuz, sevdiğiniz, sizi eğlendirecek şeyler yapın. Sonrasında tekrardan zaten grafiğe geldiğinizde, bilgisayarın başına geçtiğinizde, trade edeceğiniz zaman mantıklı kararlar verirsiniz. Ama kaybettiğiniz zaman mantıklı kararlar veremiyorsunuz ve böyle saçma sapan stoplar koyarsınız. Sonrasında %60 kazanmak varken kazanamazsınız. Burada kaybettiğin para seni üzmez. Bakın burada ne kadar stop olduğun senin hiç umurunda bile olmaz. Sen şu grafiği gör, bu kadar bir düşüşü gör. İnanılmaz derecede sinirlenirsin, panik olursun, pişman olursun. Keşke dersin burada stopu yüksek tutsaydım diye düşünürsün. Sonrasında bu düşüşü gördüğün için tekrar işleme girmeye çalışırsın. Bu da intikam trade'i. Mantıklı bir şekilde işleme girmeye çalışmaz. Çünkü parite sadece düşüyor. Başka hiçbir şey yapmıyor. Tabii ki güzel yerden de işleme girebilirsin eğer intikam trade atmazsan. Ama intikam trade atarsan zaten düşüyor. Zaten düşüyor. Bari ben de atlayayım trene, herkes para kazanıyor, ben de kazanayım diye düşünürsen belki tekrardan patlarsın. Ama mantıklı bir şekilde işleme girersen, şu şekilde trendini çekersen, trend çarptığında işleme girersen zaten bak burada girdin işleme, trende çarpmış girdin işleme %60 kazanamadın. Evet, en tepeden giremedin ama şu şekilde baktığımızda %58 kazandın. Yani %55 falan tam olarak yüzdelik dilim önemli değil arkadaşlar. Yanlış çekmiş olabilirim. O yüzden son konumuz da intikam trade'i. Ben kazandığım paranın, bakiyemin birçoğunu bu şekilde kazandım. Paramı bu şekilde büyüttüm arkadaşlar. Yani kasanın büyütülmesi aslında çok kolay. Fakat sizin nereden işleme girdiğiniz ve nasıl işleme girdiğiniz önemli. Planlı mı ilerliyorsunuz, kurallı mı ilerliyorsunuz? Bu 5 kural o yüzden kesinlikle hayati önem taşıyor. Bu videoyu anlamadıysanız tekrar tekrar izlemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Bu 5 kuraldan dediğim gibi birini uygulamazsanız diğerinin önemi kalmaz. Hepsini aynı şekilde uygulamanız gerekiyor. Sadece bir çizgi çekerek, yatay bir çizgi çekerek çok güzel paralar kazanmak mümkün. Ama işin içerisinde duygularınızı katarsanız, psikolojinizi yönetemezseniz, mantıklı kararlar veremezseniz, kazanacağınız varsa da kaybedersiniz arkadaşlar. Bunlar yapılması gereken, her trader'ın yapması gereken, kesinlikle uygulaması gereken kurallar. 10 kere kaybettiğinde bile, 20 kere kaybettiğinde bile tek işlemde kaybettiğin parayı çıkarabiliyorsun. Sadece güzel yerden işleme girmen gerekiyor. Mantıklı bir yerden işleme girmen gerekiyor ve işlemine sadık kalman gerekiyor. Bunu da şu şekilde anlatabiliriz arkadaşlar. Bakın burada attığın %2 stopunu koydun. Burada patlamıştın değil mi? Burada birinci kez patladın. Altına sarktığı için, stopunu yakın koyduğun için. Burada patladığı için tekrardan yükseliş yönlü işleme girdin. Çok büyük uzun bir mum gördün. Hacim dedin. Gireyim bari yükselecek diye düşündün. Burada tekrardan patladın. Şurada böyle bir mum var. Stopunu yakın koydun. Çünkü stopunu koyabileceğin bir yer yok. Yani bir destek yok, direnç yok, trend yok. O yüzden de stopunu yakın koydun. Tekrardan patladın. Bu parite düşüyor, yükselmiyor. Ben bari düşüş yönlü işleme girdim diye düşündün. Tekrardan patladın. Sonrasında buradaki işlemi de kaçırdın. 4 kere tam olarak stop oldun. Yani arkadaşlar bakın, bir işlemde patladığın için ve intikam trade attığın için 4 kere patladın. Hepsine %2 stop desek %8 zarar ettin. Yani kasanın %8'ini erittin. Sonrasında burada intikam trade atmak yerine mantıklı bir şekilde işleme girme yeri aradın. Bakın birinci temas, ikinci temas, üçüncü temas. Burada %2, %3 stop her neyse attın. Şu şekilde baktığımız zaman işlemi tuttun. Aşağı kadar %34'lük bir kazanç elde ettin. Veya %34'lük kazanç elde etmene de hiç gerek yok. Yükselmeye başladığında şu şekilde sattın. %11'lik bir kar elde ettin. Tekrardan trende çarptığında şu şekilde bir bakalım arkadaşlar. %2 stop daha koydun. Aşağı kadar tuttun. Yani buradaki işlemde bile zararını sen çıkardın. Buradaki işlemde yanına kar kaldı. İntikam trade atmayarak, düzgün stop kullanarak, hacimi test ederek ve trende sadık kalarak arkadaşlar. Trende sadık kalmak her şeydir. Hayat kurtarır. Trende sadık kalmazsanız Yani akıntının karşısına doğru yüzerseniz ölürsünüz, batarsınız arkadaşlar. Boğulursunuz, gerçekten boğulursunuz. Zamanında bunu yapanlar var, boğulmuşlar. <laughs> O yüzden de siz boğulmayın, kesinlikle boğulmayın arkadaşlar. Trendin aksine işlem açmayın. Bu şekilde videoların devamının gelmesini istiyorsanız, bu şekilde videoların devam etmesini istiyorsanız yorumlar kısmında belirtebilirsiniz arkadaşlar veya çekmemi istediğiniz videolar varsa yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Kanala destek olmak için videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Her videoyu kapatırken paranın altında kalmanız dileğiyle diyorum. Eğer bu 5 kuralı uygularsanız arkadaşlar paranın altında zaten kalırsınız. Ama bu 5 kural kesinlikle uygulamanız gerekiyor. Dediğim gibi kendinize çok iyi bakın. Paranın altında kalmanız dileğiyle.